Herkese merhaba. Bugün Suzuki Address 125 scooter'ımızın 3000 kilometre ilk periyodik bakımını yaptıracağım. Yetkili servise doğru yola çıktım. Benzin de yok. Bir benzinciye uğrayıp benzin almam lazım. Şimdi 3000 kilometreyi gördüm İstanbul'da. Bakıma gidiyoruz. Bakalım neler tutacak, neler yapacaklar, kaç para tutacak. Onları sizin için çekeceğim, kaydedeceğim, paylaşacağım. Bu scooter'ı alan ya da almayı düşünen herkes için faydalı olmasını umuyorum. Peki bu scooter'dan memnun muyum? Vallahi çok memnunum. İyi ki almışım. Bugünkü aklım olsa yine alırdım. Yine alırdım, yine alırdım. Şehir içinde son derece kıvrak. Şehir dışında da gayet yeterli geldi bana.
150 lira abi.
Evet, açıyorum. Anca alır zaten.
Ödeme kartı nakit mi?
Nakit.
Tamam. Az kusura bakmayın ya.
Şey var mı? Bir bez falan.
Bakalım.
Benzin aktı ya.
Bez nerede ya?
İşte acele işi. Heh. Tamam, geçti herhalde. 150 liraya neredeyse fullendi. Şu an full gözüküyor. Pompacı acele etti. Pompayı bir anda çekti ve maalesef benzin döktü. Yani benzini boyaya döktü. Yani mazot değil, benzin sonuçta. Boyaya zarar verebilir. Deponun arkada olması hem avantaj hem dezavantaj. Çünkü boyalı kısım zarar görebilir. Gerçi küçük bir plastik parça. Küçük bir plastik parça olduğu için yani gerektiğinde değişir. Ufacık bir parça. Servise gelmek üzereyim. Ve evet, servis sağda. Motor burada dursun, onlar alacaklar.
Merhaba.
Günaydın.
Servis randevum vardı da benim.
Efendim?
Servis randevum vardı da periyodik bakımı.
Ha tamam. Aşağıda
Tamam. Merhaba.
Hoş geldin abi. Bir şey ister misin?
Yok, yok sağ olun.
Anladım.
Anahtar şu motor kapının önünde. Teşekkürler.
Oturacaksan hocam buyur.
Tamam, sağ olun. Ay onu orada unuttum ya.
Kameranız çok güzel.
<laughs> Şey, bu kameralar güzel ya. Şey, 365 derece, 360 derece çekiyor ya.
Ha bu onlardan mı?
Ha, evet evet.
Ne kullanıyorsunuz?
Ben Address 125 aldım.
Hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın.
Çok sağ olun. Ben işte emekli olduktan sonra bu Mart ayında emekli oldum. Motor aldım.
Süper de abi sporcu musunuz diyecektim şu emekli falan değil abi.
<laughs> Yok yok, 53 yaşındayım.
On numara sporcu gibi duruyorsun. Kaç?
53 yaşındayım ben.
Gerçekten mi?
Evet.
Abi formülü yazar mısın rica etsem diye.
<laughs> Kafaya bir şey takmamak diyebilirim.
Nereye yazılıyor, ne yapılıyor diye. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Sizde ne var?
Ben de şu şeydeki Brixton'dan var bir tane. Hı hı. Bir tane Adventure motorum var.
Çok güzel ya.
Honda'nın Crosster'ı 1200'lük. Bir tane de Harley Davidson'ım var.
Oo.
V-Rod'um var. O da böyle kafa şişirmeye böyle güzel.
Harley Davidson benim işte o gençlik hayalim dediğim işte oydu aslında yani.
Abi inşallah olur ya.
Chopper Cruiser, evet.
Yani şeyde neredeyse her bütçeye de şey oluyor. Artık motor olabiliyor. Bu çok iyi bir şey.
Evet evet.
Yani eskiden insanlar almak istiyordu, ulaşamıyordu. Motor sayısı azdı.
Evet.
O ilk zamanları Türkiye'de motoru korkunç paraları getiriyorlardı. Haliyle servisi bilmem nesi de yoktu. Yani insanlar böyle şey kaçak müzik seti getirir gibi çakıyordu parasını.
Evet evet.
Şimdi gördüğünüz üzere dağ taş motor.
Evet abi.
Başlamak isteyene engel olacak hiçbir şey yok.
Kesinlikle öyle. O yüzden çok yaygınlaştı. Ya bu Çinliler de biraz yaygınlaştırdı.
Evet.
Yani motorun yaygınlaşmasını sağladılar.
Artıları var, eksileri var abi. Aynen.
Muhakkak.
Yani iyi oldu.
Yani orijinaline ulaşamayan mesela ne bileyim ben de var, aynı şeye benzetmişler.
Hı hı.
Harley'e benzetmişler. <laughs>
Abi çok güzel yani o bir de şeyi de öğrenmiş oluyorsunuz uygun bir fiyatla. Bu motor sürüş şekli işte Harley dediğimiz o cruiser arkadaş size uygun mu?
Hmm.
Yani tipi çok güzel de otururken işte belinizi ağrıttı diyelim ki veya rahat hissedemediniz. O motorda anlıyorsunuz işte ise. Atıyorum sonra bir adventure alıyorsunuz.
Hmm.
Adventure'da diyorsunuz ki ya arkadaş çok güzel heybetli ata biner gibi ama ben daha taşa vurmuyorum ki. Ne işim var?
Aslında dağa taşa vuruyorum ben. Kampçılık falan yapıyorum.
Filan. Ha çok iyi. Abi o zaman sizin rotanız yavaş yavaş ve siz hiç Harley Davidson'a uğramayın abi.
Evet.
Ya da ikinci motor olarak Harley Davidson.
Değil mi?
Benim kullandığım o Crosstourer 1200 cc DCT şanzıman yani bir otomatik vites şeyle. Gerçek bir enduro yani şuradaki Suzuki arkadaşım biraz daha irisi. Onun kendi kendine zaten kaldırıma çıkıyor, stabilize yola giriyor yani Çok hafif motor. Sonra mesela
Ama çok hafifti. Mesela şeyde rüzgarda falan sıkıntı olmuyor mu? Hani yola gittiğiniz zaman.
oluyor, köprü geçerken korkunçtu. Mesela ilk şeyde köprü deneyimim yüksek motor, ağırlık merkezi de çok aşağıda değil, yukarıda.
Yanal rüzgarlar falan özellikle. Evet.
Korkunç bir köprü deneyimi. Şimdi bilmiyorsun. Demek ki dedim köprü geçilmeyecek. Yani çok motosikletler nasıl geçiyor acaba?
Evet.
Sonra motor değiştirdim. Bir kere köprü geçtim. Ulan dedim hiçbir şey olmamış. Demek ki motorla alakalı.
Öyle çünkü şey bu da 100, 105 kilo galiba bunun ağırlığı. Öyle olması lazım.
Hı hı.
İlk köprü geçişimde 35 kilometre yanal rüzgarla <laughs> böyle şeridin oynuyor bir sağa bir sola, bayağı bir korkmuştum.
Tabii oynuyor oynuyor.
Ama
Sonra şeylerle değişiyor işte motosiklet ağırlığıyla,
ya, evet, ağırlık merkezi.
ağırlık merkeziyle değişiyor. İşte Harley Davidson'la giderken işte rüzgar değil, bir yandan kütük de size vursalar motor yerinden oynamıyor. Hatta siz motoru oynatmak isteseniz eşek yine oynamıyor. Yani at gibi hiç şey yapmıyor.
O da ona göre yapılmış, evet.
Evet. Zafer Akçay'ı takip ediyor musunuz her hafta?
Ki. Evet, takip ediyorum, evet.
Elinize sağlık.
O çok iyi.
Ben Zafer Hocalardan eğitim de alıyorum düzenli yani.
Evet dostlar. Bakım bitti. Şimdi eve doğru yola çıkıyorum. Fatura üzerinden konuşacağız. 1600 lira tuttu bakım. Yağ değişimi yapıldı. Başka neler yapıldı? İşte genel kontroller yapıldı. İşte cıvatalar kontrol edildi vesaire vesaire. Yetkili servis olduğu için tabii hepsi dahil 1600 TL tuttu. Tahmini 1500 lira civarında bekliyordum. Beklediğim gibi. Fatura üzerinden birazdan detaylara bakarız.
Evet, bakımı yaptık. Neler yapılmış? Bir kere Motul 1040 yağ değişmiş. Temizleme spreyi kullanılmış. Geri kalanı işçilik. 1200 lira civarında işçiliği var. 360 lira KDV dahil yağ, 120 lira temizleme spreyi. Bunun dışında neler yapıldı? İşte çeşitli kontroller yapıldı. Motorun her tarafını kontrol ettiler. Fren ayarları yapıldı. Genel bir kontrol. Toplamda 1680 lira. Şimdi baktığınız zaman 3000 kilometre bakımı, çok fazla bir değişen parçası yok. 1680 lira çok mu değil mi? Yani bir yetkili servis burası. Şöyle söyleyeyim. 3 kişi bir akşam yemeği yedik geçenlerde. Sıradan bir akşam yemeği 2800 lira hesap ödedik. Sadece bir akşam yemeğini. Yani 1680 lira bir 3000 bakımı için çok mu? Bence öyle ahım şahım bir tutar değil. Sonuçta yetkili servise gidiyorsunuz. Her şeyini kontrol ediyorlar. Tepeden tırnağa ve yetkili servis kullandığınız için binlerce lira verip aldığınız motorunuzun garantisi de devam etmiş oluyor. Tercihe bağlı. Yetkili servis kullanmak isteyen istemeyenler olacaktır mutlaka. Belki siz de yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz ama ben yetkili servis kullanmaktan yanayım. Arabamı da yetkili servise götürüyorum. Motorumu da. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.